Emekli promosyonları, bankaların emekli maaşlarını kendi bünyelerine taşımaları karşılığında emeklilere sunduğu nakit ödemeler ve ek avantajlardır. 2025 yılı için bankaların promosyon tutarları ve kampanyaları güncellenmeye devam ediyor. İşte güncel bilgilere göre öne çıkan bazı bankaların promosyon teklifleri ve dikkat etmeniz gerekenler. Emekli Promosyonu 2025 tutarları ve kampanyalar. Bankaların sunduğu promosyon tutarları genellikle emekli maaşınızın miktarına göre değişiyor ve ek koşulları yerine getirdiğinizde otomatik fatura ödeme talimatı, kredi kartı kullanımı, dijital bankacılık aktivitesi ve benzeri bu tutarlar artabiliyor. Bazı bankaların güncel teklifleri Temmuz 2025 dönemi itibarıyla. Yapı Kredi, 15 Haziran 2025 ila 31 Temmuz 2025 tarihleri arasında SGK promosyon taahhüdü veren emekli müşterilere 27.000 TL'ye varan nakit promosyon fırsatı sunuyor. Bu tutar, maaş miktarına ve ek koşullara göre değişiklik gösteriyor. Örneğin, 20.000 TL ve üzeri maaş alanlar için 15.000 TL nakit promosyon, ek olarak 5.000 TL fatura talimatı, 5.000 TL kredi kartı harcaması ve 2.000 TL dijital aktiflik ile toplam 27.000 TL'ye ulaşabiliyor. ING Bank, emekli maaşını INGB'ye taşıyanlara 25.000 TL'ye varan nakit promosyon imkanı sunuyor. Bu kampanyada maaş bandına ve ek koşullara göre farklılık gösteriyor. Örneğin, 20.000 TL ve üzeri maaş alanlara koşulsuz 15.000 TL nakit promosyon ve ek koşullarla turuncu hesap, kredi kartı ve benzeri bu tutar artabiliyor. Akbank, SGK emekli maaşını Akbank'a taşıyan ve 3 yıl boyunca maaşını Akbank'tan almayı taahhüt eden emeklilere 15.000 TL'ye varan promosyon avantajı sunuyor. Garanti BBVA, emekli maaşını Garanti BBVA'ya taşıyanlara 15.000 TL'ye varan nakit promosyon ve ayrıca 6.000 TL bonus fırsatı ile toplamda 21.000 TL'ye kadar avantaj sunabiliyor. Denizbank, emeklilere 20.000 TL'ye varan nakit promosyon fırsatı sunuyor. Bu promosyon, maaş tutarınıza ve ek ödüllere, mobil deniz kullanımı, kredili mevduat hesabı, kredi kartı, fatura talimatı göre değişiklik gösterebiliyor. İş Bankası, SGK emekli maaşını İş Bankası'na taşıyanlara 15.000 TL'ye varan nakit promosyona ek olarak 6.000 TL maksi puan ile toplamda 21.000 TL'ye ulaşan promosyon imkanı sunuyor. Kün taşımaya karar vereyim, akşamını istediğim gibi evim 5.000 taşımaya karar vereyim, nakit promosyon ve kün taşımaya karar vereyim, emekli kredi kartından yıllık 1200 istediğim gibi evim gibi evi indirim olmak üzere toplamda 16.200 istediğim gibi evim burum diye anlatıyor. TEB, Türk Ekonomi Bankası. Emekli maaşını TB'ye taşıyarak 36 ay boyunca bankadan almayı taahhüt eden müşterilere toplamda 21.000 TL'ye varan promosyon, 12.000 TL'ye varan ana promosyona ilave olarak 9.000 TL ek promosyon kazandırıyor.
Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank. Bu kamu bankaları da emekli maaş promosyonları sunuyor. Genellikle 12.000 TL varan promosyon ödemeleri yapıyorlar. Ancak ek koşullarla bu tutarlar değişebiliyor. Örneğin Vakıfbank, Troy Emekli Kredi Kartı ile yapılan alışverişlerde ek ödeme fırsatları sunabiliyor. Promosyonlar hangi bankada daha fazla alınıyor? Gördüğünüz gibi 2025 Temmuz dönemi itibarıyla en yüksek promosyon teklifleri Yapı Kredi ve ING Bank tarafından sunuluyor. Bu bankalar belirli ek koşulları, fatura talimatı, kredi kartı harcaması, dijital bankacılık kullanımı ve benzeri yerine getirmeniz durumunda 27.000 TL'ye varan tutarlara ulaşabiliyor. Ancak promosyon miktarları bankaların dönemlik kampanyalarına, emekli maaşınızın tutarına ve bankaların talep ettiği ek ürün bölü hizmet kullanım koşullarına göre değişkenlik gösterebilir. Nelere dikkat etmeli? Maaş miktarı. Promosyon tutarları genellikle maaşınızın bandına göre artar. Yüksek maaş alan emekliler daha fazla promosyon alma şansına sahiptir. Ek koşullar. Birçok banka yüksek promosyon tutarları için fatura talimatı, kredi kartı kullanımı, dijital kanalları aktif kullanma gibi ek koşullar sunar. Bu koşulları yerine getirip getiremeyeceğinizi değerlendirmeniz önemlidir. Taahhüt süresi. Promosyonlar genellikle 3 yıllık maaş alma taahhüdü karşılığında ödenir. Bu süre içinde banka değiştirmek isterseniz, aldığınız promosyonun kalan kısmını iade etmeniz gerekebilir. Güncel kampanyalar. Bankaların promosyon kampanyaları sürekli güncellenir. En güncel ve avantajlı teklifi almak için maaşınızı taşımadan önce ilgili bankaların internet sitelerini ziyaret etmeniz veya şubeleriyle iletişime geçmeniz faydalı olacaktır. Emekli promosyonunuzu almak için maaşınızı taşımayı düşündüğünüz bankanın şubesine gidebilir, internet bankacılığı veya e-devlet üzerinden maaşınızı taşıma başvurusunda bulunabilirsiniz.